Arkadaşlar merhaba. Bugün çocuklara çok güzel bir sürprizim var. Sabahtan beri içeride oynuyorlar ve çok acıkmışlar. Benden yemek istediler. Ben de onlara sürpriz bir yemek yapacağım. Hadi gelin hep birlikte yemek yapalım onlara. Şimdi bu bonibonu hepsini bu tencereye boşaltacağım. Evet. Oo, çok güzel oldu ya. Şöyle kepçemi de alayım. Uf, çok güzel ya çorba. <laughs> Çok güzel bir çorba yaptım. Şöyle kapağını da kapatalım. Çok güzel. Şimdi alalım şöyle minik tenceremizi. Çocuklara götürelim. Bakalım ne diyecekler. Sevinecekler mi? Şöyle şöyle. Geldik geldik.
Bunu kaybedeceğim için şöyle A
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
alamıyorum. Evet.
O ne?
Bakın ne yaptım size.
O ne? O ne?
Sürpriz bir yemek yaptım.
Baba, anne ne yaptın? Çok çok açız bak.
Aa, söylemeyeceğim.
Hadi.
Acıktınız mı? Çok acıktınız mı?
Evet, çok açız. Hadi söyle.
Söylemem. Sürpriz bence sürpriz olarak kalsın.
Hadi ne olur söyle.
Metin Ali koş git mutfaktan iki tane tabak getir hadi anneciğim.
Bak çok açız.
Koş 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 koş.
Ya.
Tatlı mı?
Koş koş. Aa, söyleme.
Ya çok açım ya.
Hayır bakamazsın. Hayır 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 Yunus Emre, hayır hayır sürpriz sürpriz.
Ya.
Soktu.
Hayır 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 kesinlikle.
Ya.
Metin Ali çabuk ol. Emre sence ne var içinde? En sevdiğin çorba.
Mercimek.
Hmm, Metin Ali sence? Getirdin mi tabakları?
Ne?
Sence ne var tenceremizde? Hadi herkes bir herkes bir tahminde bulunsun.
Tatlı. Tatlı.
Tatlı mı?
En fazla bir mercimek çorbası olabilir. Veya yoğurt çorbası.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Evet, evet açalım mı?
Aç.
Hı hı.
Hadi.
Açalım. <laughs> Açıyorum, açıyorum.
Aç.
Bence bu çorbaya bayılacaksınız.
Açıyorum. Aç.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Üç. Bu ne?
Bu ne? Bonibon.
<laughs> Bonibon çorbası yaptım size.
<laughs>
Metin, kaç kaşık istersin anneciğim?
İki.
Getir bakalım.
Ya da hepsi.
Hayır hepsi olmaz.
Ben direkt şunu alayım.
Hayır hayır <laughs> Yunus Emre dur.
Anne ben de koyayım, ben koyayım.
Şöyle. Al doldur bakayım kendini. Ama iki kaşıktan, iki kepçeden fazla doldurma.
Şunun üstüne dökebiliyor muyum?
Bir. Hayır. <laughs> Hayır hadi. İki. İki hayır en fazla iki kepçe. Tamam.
Ver. Aha bende sıra.
Yunus Emre.
Ver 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 ver. Çekil.
Heh.
Aa, başladı kepçeleri yemeği. Hadi doldur bakalım. Bir. İki. İki tane.
Ya çok az yapmışsın ya.
Tamam bir bitsin sonra tekrar yaparım ya, yeter bu kadar. <laughs> Yunus Emre kaçırmak yok, hayır.
Yeah.
Hadi bakalım.
Bir sana bir şey deneyeceğim.
Hı.
Dur.
Hadi bakalım ne yapacaksın, ne deneyeceksin?
Aklımdaki olursa çok güzel olur.
Ne olacak? Hepsini mi sokmayı düşünüyorsun Metin?
Ha, hepsini dök. Um.
Tamam tamam bu kadar yeter. Yeter yeter.
<laughs>
Metin bu kadar yeter. Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Metin Ali ile şeker almaya geldik. Metin Ali'nin canı sakızlı şeker çekmiş ama bir şartla.
Ne?
Neymiş o şart biliyor musun?
Ne?
Şimdi Metin Ali, hangimiz rengi doğru tahmin edersek parayı ödeyecek, tamam mı?
Tamam.
Şimdi kaç tane hakkın olsun? İki tane. İki tane ben söyleyeceğim, iki tane rengi sen söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Şimdi hay tamam.
İlk önce ben.
Şimdi hangi renk şey yapacaksın?
Dur ben bir şey yapacağım öyle yapayım.
Çıkar. Bir şey hayır, bir şey yapma.
Aa.
Karıştıracak mısın?
Aa. Ver.
Şöyle bir saniye, şöyle.
Dur dur ver. Sal.
Şöyle. Ama hile olmasın. Metin içine hangisi gir? Hayır hayır hayır.
Tamam.
Metin Ali hilesini çözmüş bunu.
Söylüyorum. Mavi diyorum.
Bir saniye, tamam, mavi diyorsun. Dur dur dur, tamam dur. Bir saniye, hadi şimdi çevir. Çevir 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 çevir. Yanlış gelirse sen ödeyeceksin ha, biliyorsun değil mi? Aa, sen yukarıdan baktın değil mi Metin Ali?
Ne oldu? Yo. Yo bakmadım bakmadım bak.
Yukarıdan baktın inan ki. Tamam hadi bunun parasını ben ödeyeceğim. Hadi.
Bir tane daha.
Ama bu sefer şey yapmayacaksın.
Tamam.
Hayır. Bu sefer öyle yapmayacaksın.
Sarı.
Sarı. Dur. Şş, dur çevirme çevirme. Şöyle. Şimdi hadi bakalım.
Tamam sarı.
Çevir.
Dur.
Dur çevir.
Rengi değiştirebiliyoruz mu şimdi?
Hayır değiştiremezsin. Hayır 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 hayır. Aa, mavi. Hadi bakalım. En azından bir taneyle kurtuldum Metin. Şimdi ben alacağım.
Hı hı.
Hangi renk diyorsun Metin Ali?
Ay. Ben kırmızı.
Kırmızı mı?
Hı hı.
Elini götür de yere düşmesin anneciğim. Hadi benim yerime de sen çevirebilirsin. Ben tutayım şöyle. Elini altı tut. Kırmızı mı? Beyaz. Bu da tutmadı.
Ama sen ödeyeceksin.
Bunu ben ödeyeceğim.
Kendini, kendinki ya.
Tamam sen bilmedin.
E sen söyle.
Tamam hadi bunu da yap. Bunu da çevir çevir çevir. Hangi renk? Bu da beyaz. O yüzden sadece sarı değil.
Beyaz. Sarı bu. Nasıl?
Ne nasıl?
Bak.
Hayır. O yüzden hepsini kim ödüyor?
Sen.
Hayır, bir taneyi tek ben ödüyorum.
Sen.
Bir taneyi tek ben ödüyorum.
Yo sen ödüyorsun.
Hayır.
Sen